Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerden sizlerle birlikteyim. 2025 CNR Bosporus Yat Fuarı'ndayım. Panzer Yat'ın güzel bir teknesi var. Onu sizinle paylaşmak istedim. Bir bakalım içeride neler var. Kim tutuyor? Al sen tut. Heh. Siz bizi kadraja sığdırın. <laughs> Ondan sonra hoş bulunca nasılsın?
Abi hoş geldin. İyi abi, sen nasılsın?
<laughs> İyi, Allah aşkına olsun. Kaç metreydi metraj olarak?
Bu 955 abi.
955 teknemiz.
Uzunluğumuz 955.
Evet.
Genişliğimiz 320. Draftımız 0.70.
3.20 draft 0.70 yani 70 santim.
0.70.
Çok çok güzel.
Aynen.
Burada bizi geniş bir alan karşılıyor. Bu aşağıya çekebilirsiniz.
Dinlencemiz oldukça geniş.
Dinlengeç bayağı geniş. Yani şezlong koyup çok rahatlıkla burada takılınabilir yani. Güzel bir balık yapılabilir.
Kesinlikle.
Buralarda nelerimiz var?
Şimdi burada dolum ağızlarımız var. Krom. Yine sancakta da olmak üzere. Orada da burada da ikişer tane var.
Evet. Dolum ağızları.
Burada evet sahil beslememiz var burada.
Evet.
Tekneye karadan bağlantı yapıp aküleri destekleyebiliyoruz.
Tamam.
Burada duşluğumuz var.
Duşumuz var. Çok çok güzel. Bir de burada ben kapatmalar görüyorum. Kış kapatmaları falan var mı burada?
Evet, kışlık brandalar oraya kapanıyor.
Kopya. Ha, yani hazırlık yaptınız.
Ten akslarına evet.
Var mı peki tenteleri?
Var içinde şu an.
Ha, yani şu an istendiği zaman kapatılıyor.
Tabii tabii.
Bir de şöyle bir şey, bunu tarif etmişsiniz. Burada bir şey vardı galiba.
Bu sabit, diğer teknemizde o çıkabiliyor.
Ha. Ha, tamam.
Bu artık motoret kategorisinde olduğu için çok çıkarma takma şeyi olmuyor. Kışlık branda zaten kapalı olduğu için.
Ha, portable olmuyor yani.
Evet, kesinlikle.
Tamam.
Burada dinlence gölgeliğimizin aparatları var.
Evet.
Takılı olmadığı zaman burada oltanızı takabilirsiniz. Yine burada da var oltalığımız.
Şu kısmı. Oltalığımız burada. En önemlisi
Burada yangın söndürme tüpümüz var.
o çok güzelmiş. Evet.
Zaten havuzluk aydınlatmalarımız arkada da, şuralarda da hep mevcut.
Her yerde aydınlatmalarımız var.
Evet.
Ve işin en güzel kısmı buradaki havuzluk alanı bayağı geniş. Peki mesela bu havuzlukta kaç kişi oturabiliyor şu şekilde?
Burada 8-9 kişi rahatlıkla oturabilir.
8-9 kişi.
Evet.
Buraya şezlong ya da sandalye konulabilir.
Sandalye, iki tane sandalyeyle 9 kişi çok rahat oturur.
Harika.
Zaten buraya bile baktığın zaman yani yakın çevre 3 kişi rahatlıkla oturur.
Tabii tabii canım. Bakın şöyle 2, şuraya 3, 3 de böyle 6.
1 2, aynen köşeye de bir kişi.
Böyle dağıldığı zaman zaten masa büyüyor.
Evet, masa büyüyor.
Ha, harika. Bu masanın altı ne?
Burası ambar. İçten takma motoru tercih edebiliyoruz.
Ambar kısmı.
İçten takma motor olduğu zaman oraya konuluyor. Onun dışında tanklar, servis botunuz, servis motorunuz, her şeyi koyabilirsiniz.
Çok iyi. Oo, her şeyi koyabilirsin. Yani içten, o zıpkını sevdim.
Zıpkınınız, oltanız. <laughs>
<laughs> İçten takma motor arzu ettiğiniz zaman bu tekneye içten takma motor olabiliyor. Çok güzel ambiyans aydınlatmamız var.
Burada ambiyans aydınlatmamız var. Plexinin etrafında.
Çok güzel.
Burada iki tane marine hoparlörümüz var dış kısımda.
Harika.
Burada da 3 kanatlı pimapenimiz var dışarıdan ayırmak için.
Evet.
Aa, gayet güzel.
Can abi söz sende.
Yani şimdi burada dolabımız var. Şimdi evet.
Burada 90 litre. Marin buzdolabımız var.
Marin buzdolabı. Çok çok güzel. Şu olay çok güzel.
Burada 12 volt çekmece buzdolabımız var.
Çekmece buzdolabı. Bu kaç, eksi kaç dereceye kadar?
Eksi 20.
Eksi 20. Yani çok rahatlıkla her şeyi soğutabiliriz yani.
Kesinlikle.
Yani mükemmel. Buz yapıyor mu eksi 20? Yapar.
Yapar.
Tamam. Buz da yapıyor.
Sallanmadığı sürece, <laughs> dokunmadığı sürece.
<laughs> Tamam. Sallamamız lazım.
Çift gözlü ocağımız var burada.
Tamam. Çok güzel.
Arka kısımda Webasto'muzun paneli var.
Hı. Burada
Burada dolaplarımız.
tabak çanak koymak için.
Kesinlikle. Bardak, tabak, çanak.
Evet, her şeyi koyabilirsiniz. Tamam.
Evyemiz var kapaklı.
Evye çok güzel.
Koruyan malzemeden üretiliyor.
Bayağı da büyükmüş yalnız. Hani çok rahatlıkla bir iş yapılabilir hani bayanlar için.
Evet. Yani şöyle.
Tabii. Alan geniş, çok güzel. Küçücük değil yani.
Evet.
Hani lens seçemiyor biliyor.
Burada çekmecelerimizin hepsi frenli.
Yalpaya düştüğü zaman açılmaz kendi kendine.
Kesinlikle.
Hatta çekerken bile bayağı zor çekiliyor.
Evet.
Bu zeminler neyi kaplama?
Bu Sunitik abi.
Sunitik. Kaç yıl ömrü var bunların?
5 yıl garanti veriyorlar ama kedi tırmalamalarına tabii ki garanti veremiyorlar.
<laughs> O kediler yok mu kediler?
Ya ufak bir kısım olduğu zaman mesela söküp direkt yenisini takabiliyorsunuz.
Ha. Tamam. Tedavisi mümkün yani.
Tabii tabii.
O çok güzel. Yukarı hiç koymuşsunuz.
Burada açılır rejimiz var. Ortamı havalandırmak için.
Çok güzel.
Yine içeride iki tane ses sistemimiz var. Marin hoparlörlerimiz.
Marin hoparlörler. Çok güzel.
Burada televizyonumuz açılıp kapanabiliyor alanı genişletmek için.
Evet. Baya baya iyi yani. Hani seyire çıkacağınız zaman her şey yok gibi bir şey oluyor.
Evet.
Durduktan sonra da her şey açığa çıkıyor.
Evet.
Burada bir alan görüyorum. Evet, burada da her şey çok güzel. Bunların altları saklama kabları, saklama alanları.
Burada yok çünkü buzdolabı var abi burada.
Ha, bunu buraya koyduğunuz için.
Altında buzdolabı olduğu için orayı yapamadık.
Tamam. Şurada bir Webasto menfezi görüyorum.
Evet, Webastomuz da hemen burada.
He, kontrol paneli burada. Buradan şey yapıyoruz. Peki başka bir firar çıkışı var mı? Hani ısı transferi için.
İstenildiği takdirde verebiliyoruz.
Ha, nereye arzu ederseniz oraya yönlendirebiliyorlar.
Kesinlikle. Ama zaten master kameraya verdiğin zaman orada duramıyorsun onun şeyinden, sıcaklığından.
Yalnız şöyle şey yapayım. Şimdi yardımcım olmadığı için biz İsmail'den yan yana şey yapalım. Bakın arkadaşlar hani teknenin genişliğini, özellikle bu alanın genişliğini göstermek istiyorum. Yani şu tabakların şu şekilde hakkını verebiliriz yani.
Evet, iki kişi yemek yiyebilir burada.
Yani 4 kişi çok rahatlıkla. Evet.
İki de orada, dört kişi.
Evet. Yani zaten buradaki konsept şey, kış ayında hani canımız çok istedi, hadi şöyle bir hava alalım dediğimizde zaten kapalı alanda, yoksa yaz ayında ya pupadasınız ya pruvadasınız.
Evet. Kesinlikle.
Yani ya da denizdesiniz. Buradan pek işiniz olmuyor yani yemeği yapıp apar topar hemen.
Kışın burası ama farklı bir.
Tabii. İnanılmaz bir cam alanı var. Yani neredeyse dışarıdasınız yani o şeyi çok güzel yapmışsınız.
Evet. Ambiyansı.
Yani bu ambiyans harika ve buraya kadar camı taşımışsınız da çok güzel olmuş. Yani teknenin neredeyse tamamı cam diyebilirim.
Evet.
Yani şöyle Baktığımızda yani dışarıya tamamen hakimiz. Ambiyanslar zaten ayrı bir görsel vermiş. Ve bir de arkadaşlar tekne kalıbı falan çok süper. Yani nasıl biliyor musun? Harita gibi değil, cetvel gibi yani.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz.
Hani cetvelde hata var, onda yok. <laughs>
<laughs> Siktir leke var. <laughs>
O cetvelde bazen hatalı. Gönye alıyorsun.
Abi metreden metreye bile şey değişiyor, ölçü değişiyor ya.
Gönye. <laughs> Evet.
Aynı markayla alman gerek.
Yani şimdi biz kalıpçıyız ya. Şimdi bir şey gönyesine yapacaksın. Gönye'ye bir şey yapıyorsun. Ulan gönye hatalı.
<laughs>
<laughs> Gönyeyi revize ediyoruz. <laughs> Kaptan Köşkü burada.
Kaptan Köşkü sende abi.
Evet. Yani buradan alabilirsin beni. Şimdi mesela burada her şeye hakimiz. Bu gaz levyeleri olarak geçiyor değil mi sizde?
Evet abi, gaz kolu.
Gaz kolları özellikle. Ondan sonra burada şu cam mekan olayı falan var. Zaten cam mekan olayı bize halat almada vermede ya da herhangi bir şeyde zaten baş pervanesi falan var.
Yani. Baş pervanemiz var. Burada çift motorumuzun kontakları ikisinde ayrı.
Ayrı ayrı yan yana böyle.
Burada switch butonlarımız var. Balık bulucumuz, işte göstergelerimiz.
Evet.
Burada da pis su göstergemiz var aşağı kısımda.
Yani neyimiz var neyimiz yok her şeyi görüyoruz.
Evet, burada baş pervanemiz var. Baş pervanemizin joystick'i.
Bu.
Bu.
Bu baş pervane ne işe yarıyor diyenler için başı yana doğru kaydırıyor.
Bu teknenin kafasını sancağa veya iskeleye çevirebiliyorsunuz burada.
Evet.
Irgatı içeriden atmak istediğiniz zaman buradan atabiliyorsunuz. Burada da marin teybimiz var.
Dışarı çıkmanıza gerek yok. Marin teybimiz var burada. Bu standart mı var olan fiyata?
Fuar donanımına dahil abi.
Dahil. Bunun görüntüsünü alabiliyor muyuz? Ben hani dün de baktığımda
Bu şekilde.
herhalde bağlı değil. Neyse önemli değil. Yani sonuçta Lowrance herkes biliyor.
Evet. 9 inç.
Sıkıntı yok. Yalnız şu alan da çok geniş. Buraya neyini koyarsan koy.
Evet.
Yani burada da bir geniş bir alan var.
Geniş bir alan var.
Hani biliyorsun kalabalık aile geldiğinde o çer çöp çok oluyor.
Evet.
Millet valiziyle geliyor neredeyse.
Valizi koy oraya mesela.
Koy oraya.
Çantayı koy.
Doğru. Şimdi buradan çok rahatlıkla aşağı iniyoruz. Öncelikle master kabine bakalım. Yani master kabini de çok geniş ve yüksek.
Yüksek.
Yani şu an ben dik oturuyorum. Olabildiğince dik oturuyorum. Yani yamulma yumulma yok. Boyut zaten aynı. Burada işte makyaj hani alanı diyeyim, dolaplar.
Makyaj aynası, çekmecesi hepsi var.
Hepsi var, hepsi var. Yani buraları komple saklama alanları. Zaten esasında teknede minimal yaşantısı 3-5 tişört.
Kesinlikle.
Bitti gitti şort, mayo tamam işte ya. Yani çok fazla bir şey almaya gerek yok.
Zaten yazın gündüz gece hiç değiştirmiyorsun şeyi, mayoyu.
Tabii canım. Yani diyorum işte 5 tişört, hani o da çok uzun kalmayı düşünürsen, oraya buraya gideyim bilmem ne falan dersen 5 tişört.
Evet. Genelde zaten sadece mayoyla. <laughs>
Tabii canım, en başlarda biz her şeyimizi alıyorduk. Çoğunda giymiyorsun ya, giyemiyorsun.
Kesinlikle.
Buralarda böyle güzel bir ayna konmuş. Şu kısımda böyle çok çok güzel buraları. Şu kısımda çift kamera olarak geçiyor burası.
Evet, burası misafirler için böyle şeyler var. Saklama alanları. Şöyle yapayım. Bunu kapatayım. Yani burada da iki kişi çok rahatlıkla konaklayabilir, yani uyuyabilir. Burada dip kısımda büyük bir saklama alanı var. Şöyle göstereyim ben. Bayağı derin. Biz dün bir çekim yaptık. Çektiğimiz çekim tabii kazaya uğradı. <laughs> Vallahi çok da güzel çekmiştik ama gene çektik aynısı yani.
Olsun olsun.
Neyse onu paylaşıyoruz. Burada bir lavabomuz var. Burada. Lavabo da yüksek. Şöyle göstereyim ben. Böyle yani değmiyoruz.
Burada duş yine gizli abi. Hemen sifonun altında.
Duş. Duş burada. Duşunuzu buradan alabiliyorsunuz. Lavabomuz. Ve kapılar kayar kapı hepsi.
Hepsi sürgülü.
Yer kaplamıyor. Burası da aynı şekilde. Ondan sonra bütün kapılar kayar kapı.
Hemen kapatayım orayı da abi.
Tamam. Öyle kilitleme falan olabiliyor değil mi? Evet. Evet, burada şeyleri falan var. Bunlar kilitli mi?
Efendim?
Hani kilitlenebiliyor mu?
Tabii tabii.
He, oh tamam, çok.
Horoz kilit var bunlarda.
Ha şöyle, evet evet. Ha, harika. Tamam, bir de şeye geçelim. Güverteye geçelim. Ha, burada da saklama alanları var. Merdivenin olduğu kısımda da saklama alanları var.
Basamakların hepsi dolap aslında.
Vallahi şey gibi. Bütün alanlar değerlendirilmiş.
Evet.
Burada en can alıcı nokta burası, çok geniş. Yani bakın ben 40 numara ayakkabı giyiyorum. Çok rahatlıkla yürünebiliyor. Çünkü olmazsa olmazlardan yani Küpeşte'nin yürüme yolunun geniş oluşu. Bu alan da çok geniş. Yani çok rahatlıkla şöyle güneşlenilebilir. Bu kısım kapatılabilir. Yani keyif için yapılmış arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Çıkıp çıkıp geliyoruz, alışveriş yapıyoruz. Alıyoruz tekneyi. Her yerde keyif yapıyoruz yani. Hani ırgatımız zaten burada. Bu zincirler genelde komple paslanmaz mı oluyor yoksa hani?
Fuara özel böyle getiriyoruz. Normalde galvanize oluyor.
He. Ya ben de galvaniz kullanıyorum da o yüzden sordum.
Krom zaten bir süre sonra şey olmuyor. Böyle parlamıyor yani galvanizde.
Parlamıyor. Yani özel bir ilgi gerekiyor. O da anlamsız bir şey oluyor.
Tabii temizleme gerekiyor ama zincir de çok zor.
Değil mi?
Çapa yine bir nebze de zincir bayağı zor temizlemesi.
Aynen öyle. Ben de öyle bir heves krom çapa aldım. Kaptanıma sordum ya kaptanım dedim çapa çizilmiş. E dedi sen de çapayı ne yapıyorsun dedi. Dedim atıyorum tamam işte dedi. Ondan daha doğal ne var dedi. E ben sana dedi galvaniz al dedim dedi. Ne bileyim hani pırıl pırıl olunca ben de krom aldım.
Temizlemesi kötü. Ben mesela genelde kum atıyorum abi.
<laughs> He.
Krom çapa çizilmiyor. Ama taşlık yere gittiğin zaman kaçarı yok.
He. Ya tabii canım. Şimdi ben bir yere gittim. Yani kumu nereden arayacağım? Atı veriyorsun çapayı. Mühim olan orada bir...
Ben genelde sahilde duruyorum. Sahil kenarlarında.
He, çok keyifli. Böyle bir aydınlatma konmuş.
Burada projektörümüz var.
Kornamız, projektörümüz.
Uzaktan kumandalı.
O. Yani bütün alanları görebiliyoruz değil mi burada?
Evet. Sağa sola komple 360'a dönebiliyor.
O bayağı iyi. Çok iyi.
Burada demin gösterdiğimiz açılır gecemiz.
Kornamız burada. Tamam. Çok güzel. Korna, güneş panelleri,
Çift 225 watt güneş panelimiz var burada.
seyir feneri.
Seyir fenerleri hemen şöyle.
Peki. Şurada şöyle seyir feneri. Çok çok güzel. Burada göstereceğimiz başka bir şey kalmadı.
Yok.
Evet arkadaşlar.
Kışlık brandamız var.
Ne kışlık brandamız var.
Evet.
Şunlar, kışlık branda şeyin altında.
Bu yanına kapaması da var. Arkada dinlence gölgeliği var. Bu gördüğümüz her şey ve hepsi dahil şekilde fuar donanımıyla birlikte çift 140 Tohatsu toplam 115.000 lira.
Tamam. Fiyatı soralım. Tamam. Yani totalde bütün her şey dahil. Motorlarla beraber 115 bin euro. Eğer kanaldan geldiğimizi söylerseniz gerekli yardımı da yapacaklar. Ne yapıyoruz? Panzer yatı buluyoruz. Görüyoruz. Biz sizi ikna etmiyoruz. Siz kendiniz ikna oluyorsunuz. <laughs> Ne yapıyoruz? Şimdiki yayınıma son veriyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiler kalın. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Like like diyorum. Görüşmek üzere.